Ee, Seçim Özel'in ikinci partide sizinle birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz şu anda seçimler devam ediyor. Ee, biz de bu bağlamda piyasada neler oluyor size bir kritik seviyelerden bahsedelim istedik. Ee, bu arada sorularınız olursa Periscope yorumlarınızdan veya Facebook'taki yorumlardan veya venbeytv et venbeyyatirim nokta com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Ee, venbey Yatırım olarak seçimleri takip ederken kritik seviyelerinde bize neler getirdiğini sizinle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Her türlü sosyal medya ve iletişim ağımızda. dört yüz kırk dört yedi sekiz yüz yetmiş numarasından da uzman ekibimize ulaşıp istediğiniz desteği alabilirsiniz, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bugün Yunus benimle birlikte. Hem teknik seviyelerden bahsedecek bize hem de seçimle ilgili beklentilerini aktaracak. Yarın sabah da saat sekizde e, Periskop yayını tekrardan yapacağız Barış Bey'le birlikte. E, Seçim sonuçlarını size aktaracağız. Seçim sonuçlarıyla birlikte e, paritelere neler yansıdı, ne yapılması gerekiyor, kritik durumlar neler, bunlarla ilgili yanınızda olmaya çalışacağız. Sonuçlar açıklandı o ilk sıcak saatlerde açıkçası. E, şu anda her türlü sonuçlar gelmeye başladıkça aslında ara ara hareketlilik oluyor ama e, hacim çok düşük. E, bu anlamda e, kritik ve korkan bir yapı var piyasada. Bu piyasa paritelere nasıl yansıdı, bize neler getirecek e, ya da ne tür fırsatlar bize verebilir? Bunları e, Yunus biraz bahsetsin bize.
Tabii ki. Hareketli bir gün olacak. Senin de bahsettiğin gibi. E, Türkiye ile saat farkından dolayı aslında bir nevi sandıklar gece açılıyor. Sayımlar yapılıyor. Ve Amerika geniş bir ülke olduğu için saat farkları çok fazla. Belli saatlerde belli şehirlerden haberler gelecek. O yüzden gece üçte sabah, yani dokuza kadar Alaska'da hesabı katarsak fark olacaktır. İlk başta üçte ilk sandıklar gelecek. Ufak bir iki e, şehirden sonuçlar gelecek. Buralarda da daha çok Trump'ın kaleleri aslında baktığımız zaman. O yüzden başlangıçta Trump önde gözükecektir. dörtte diğer şehirler eklenecek. Ufak şehirler belki ama sayı olarak fazla, bir de ülke geneline dağıldığı için genel seyri, genel görüntüyü verir. dörtte ikinci bir dalgayı görebiliriz. Burada işte Hillary Clinton'ın tekrardan bir farkı kapatması gerekiyor. Kapatmazsa piyasalarda dengeler biraz bozulabilir. Dolarda değer kaybı görebiliriz tümel. beşte ise büyük şehirlerden artık haberler gelmeye başlayacak. Ee, Barış Bey genel sistemi anlatmıştı. Çok kısa değineyim vakit almadan. Bir şehirde en fazla oyu alan e, kişi tüm hani o temsilcileri ya da tüm oyları almış kabul ediliyor. O yüzden hani büyük şehirler tabii ki bu noktada büyük etkileyici e, role sahip oluyor.
Hı hı.
O yüzden aslında e, yarış ya da seçim e, beş altı şehirde sonuçlanacak diyebiliriz.
Hı.
Diğerleri biraz daha e, son küsuratları ayarlayacaktır diyebiliriz aslında. E, hı hı.
Aslında başa baş bir şey olursa, ya bu son anket, artık anketlerde son bir iki günde artık bire kadar düşmüştü biliyorsun fark. Eğer böyle bir şey giderse muhtemelen artık neredeyse Alaska'ya kadar bile beklenebilecek galiba.
Aynen öyle. İşte burada şunu demeye çalışıyorum. beşte normalde büyük şehirlerden sonuçlar gelecek. Eğer fark fazlaysa yedide de hani ciddi haberler gelecek ama bu fiyatlamayabilir. Yani fiyatlama başlayabilir.
Evet.
Ama Rakamlar çok yakınsa yediyi bekleyebiliriz. Hatta dediğim gibi çok başa baş durumlarda Alaska'ya kadar, dokuza kadar bile sonuçlar fiyatlanabilir. Bu yüzden yatırımcılar dikkatli olmalı. Hani bir aşağı bir yukarı hareketler çok görülebilir. Brexit'te de bunun örneğini yaşamıştık aslında. Ee, ilk seçim sonuçları gelirken İngiltere ayrılmayacak gözüküyordu. Fakat diğer şehirlerden gelen baskın oylarla İngiltere bir anda ayrılığa döndü. Grafiği de hatırlar yatırımcılar. Sterlin dolarda ciddi e, kaymalar, fiyat farklılıkları olmuştu.
Evet.
O yüzden yatırımcılar ya kısa vadeli hani kar zarar dolar ekleyerek e, trendi takip ederek gitmeliler veya biraz daha sakin olup sabaha bekleyip sonuca göre fiyatlamayı e, yapabilirler.
Hı hı.
Şunu da kısaca belirteyim. E, normalde Amerika saatiyle düşündüğümüz zaman işte sabah dokuzda e, biz sonuçları aldık, durumu öğreniyor olacağız, biliyor olacağız. Fakat Amerika o sırada gece, yani onlarda bir borsa açık değil. O yüzden yarın öğleden sonra da ikinci bir dalgalanma, ikinci bir fiyatlanma da gözükebilir. Hani fiyatlama bitti deyip hemen sabahtan ters işlemler açmak çok sağlıklı olmayacaktır.
Borsa açılışında.
İlla ki yarınki Amerika borsa açılışında bir görmemiz lazım Tuna.
Peki bunlar pariteye nasıl yansıyor onu bir görelim. Çünkü bu saatlerle ilgili aslında uyarılar çok daha yerinde.
Tabii.
Onu yarın sabah bizim bir tekrar tekrar yapıyor olmamız lazım. Yani e, erkenden sonuçları gördüm evet deyip e, topyekün özellikle risk alan yatırımcılar için ki risk kontrolü böyle zamanlarda çok çok önemli.
Doğru.
Hem stop loss'u çalışılması gerekiyor hem de teminat seviyelerini mutlaka yüzde on prensibine göre e, ayarlamaları gerekiyor yatırımcıların.
Stop loss'ta da şuna dikkat etsinler. Özellikle e, spreadler dinamiktir çoğu aracı kurumda. Spreadlerde açılmalar da yaşanabilir. Özellikle hani euro dolarda belki çok olmaz, altında çok olmaz ama bizim yatırımcılarımız dolar Türk lirasını seviyor ya da bazı yatırımcılar dolar Japon yeni, euro T L gibi çok minor egzotik paritelerde işlem açanlar dahi var.
Euro T L
Bu yatırımcılar ekstra dikkatli olmalı. İşlem belki doğrudur ama sırf spread açılmasından dolayı zarar dura da değebilir.
kapanabilir. Aynen olabilir.
E, o seviyelerde biraz esneme payı bırakmak lazım.
Evet doğru. Ee, istersen bir euro dolarla başlayalım. Dün de zaten verdik ama bakalım gidişat ne oldu ya da ne değişti?
Tabii ki. Bizi takip edenler bu grafiği artık ezberledi.
<laughs> Aynen öyle.
Alıştı Tümay. E, günlük grafikte baktığımız zaman bir üçgen formasyonu vardı. Bu ne demek? Fiyatlar sıkışıyor demekti.
Evet.
Nereye kırdı? Aşağı yönlü kırdı. Ve e, ciddi düşüşlerde gördük. Sonrasında işte bu Hillary Clinton'ın F B I soruşturması vesaire, Trump'ın tekrardan yetişmesiyle Euro dolarda yükselişler gördük. Dolardaki değer kaybıyla birlikte. Fakat sen de gördüğün gibi on bir yirmi seviyeleri kuvvetli bir dirençti ve bu seviyeyi aşamadığını görmekteyiz. Bu seviye aşılmadığı için de tekrardan düşüşler gördük.
Hı hı.
Direkt sonuç odaklı yaklaşacağım. Konuyu uzatmayacağım Tümay. Eğer dolar değer kazanırsa, yani Hillary Clinton'da dolar değer kazanımı bekleniyor. Trump'ta doların değer kaybı bekleniyor. Diyelim ki Hillary Clinton kazandı. Bu sefer Euro dolarda biz ilk hedef sıfır dokuz elli olacaktır. Orası da sarkarsa sıfır sekiz elliye kadar hareket beklenir. Bunun altı şu an için çok fazla fiyatlanmaz gibi geliyor bana. Ee, oradaki ana hedef orası olur. Yukarıda ise yani aksi durumda Trump'ın e, başkan olması durumunda da yine on bir yirmi ilk hedef olur. Orayı da geçerse bir on iki yirmi seviyelerine kadar da yükselişler görebiliriz. Kısa vadeciler bu destek dirençler arası işlemlere girerler. Orta vadeci yatırımcılar da sonucu bekleyip, yani örnek veriyorum fiyatlama bitti, bir sıfır sekiz elliye indi, altını kıramıyor.
Bir gün bekledik. O zaman oradan ters işlemler, kısa vadeli alımlar yapılabilir. O da ters psikoloji yapılabilir orada.
Bir de anlık beklentiler neler, onları yatırımcılara veriyorduk ama yani anlık olarak tabii ki bizim sürekli yayın yapmamız mümkün değil.
Hı hı. Doğru.
Ama Trading Central burada işe yarayacak. Yani yatırımcılar evet şu anda genel ifadeleri görüyorlar ama istersen şuradaki euro doları açarsan e, onun üzerine Trading Central'ı gösterebilirsin şuradan.
Evet. Hemen bir saniye.
E, Trading Central'da biraz daha anlık e, beklentiler alabilirsiniz. Genel ifadeye zaten artık hakimsiniz. E, ama saatlik grafiği açıp saatlik grafiğin üzerine Trading Central'ı e, eğer buradan kılavuz penceresinden sürükleyip e, Euro dolar grafiğinin içerisine atarsanız, ki zaten dün bahsetmiştim, mini terminalde zaten şablonunuz kayıtlıdır. E, her gelen ani haberde eğer anlık scalp yapmak istiyorsanız e, burada direkt buy ve sell diye şablonunuzu kaydettiğinizde tek tıkla e, kar al, zarar durdur ve işlem hacminiz belli edilmiş bir şekilde işleminize zaten tek tıkla girebiliyorsunuz.
Orada ekleyemedim ama şuradan tekrardan bir deneyeyim farklı grafikle.
E, olur.
Hı, bu şekilde yapacak.
Bu saatlik grafiğiniz, saatlik grafiğinizde zaten e, fark ettiyseniz düşüş sinyali veriyor. Zaten on bir yirmi on bir elli dirençlerinin altında seyrettiği sürece de e, bu şekilde beklentimiz vardı. E, şu anda kısa vadede de buna riayet ediyor. Dün de zaten orta uzun kısa vadede e, bunları vermişti bize. E, ilk desteğinizi on yirmi beş olarak gösteriyor. E, direncinizi de ilk kısa vadeli direncinizi on yetmiş beş olarak gösteriyor. Trading Central şu an anlık işlem yapan yatırımcılar genel stratejinin haricinde kısa işlemlere girmek istiyorlarsa Trading Central'ı açıp buradaki destek dirençlere göre işlem yapabilirler. E, profesyonel biri yanınızda varmış gibi e, destek dirençlerle uğraşmadan e, üzerine kurulu bir şekilde zaten size geliyor. Az önce de gösterdiğim gibi mini terminalinizi de atarsınız grafiğin üzerine. Zaten e, al-sat ekranlarınızın e, içinde şablonlarınız kayıtlıdır. Sol üst, sol üst köşede çıkar. Buy yapmak istiyorsanız buy için ayarladığınız özellikler, sell yapmak istiyorsanız sell için ayarladığınız özellikler zaten direkt devreye girecektir. Buradan da e, hem hızlı e, hem de kafa yormadan yapacağınız bir işlem bütünü olmuş olur. E, Euro dolarda şu anda vereceklerimiz bu kadar herhalde Yunus.
Şunu da ekleyeyim.
Değil mi?
Hani hazır mini terminali görmüşken aklıma geldi.
Ekle.
Hani kritik e, haberler, veriler geldiği için bir anda terse dönüyor ya. Yatırımcılar takip eden zarar durdurucu kullanabiliyorlar. Bu çok faydası oluyor.
Evet.
Normalde bu biraz daha klasik MetaTrader'da biraz uğraştırıcı.
Vakit alıyor.
Fakat burada şu T S dediğimiz trailing stop'la e, örnek veriyorum otuz yazarsa otuz pip geriden otomatik takip etsin karımı diyebiliyor yatırımcı. Ani geri dönüşlerde en azından ciddi zarar görmeden kârda hemen pozisyonlarını kapatabiliyor. O yüzden mini terminal özellikle e, bu tarz kritik veri zamanlarında oldukça işe yarıyor Tuna.
Ben bir de reverse'ü seviyorum. Şurada tıkladığında reverse seçeneği var şu an pasif ama görüyorsunuzdur. Sondan ikinci seçenek.
Hı hı.
Ee, diyelim piyasa terse döndü. Bekledi, yani tamamen sizin stratejinizin tersi gelişiyor. Öyle bir durumda reverse'e tıkladığınızda diyelim ki iki lot alıştasınız. O iki lot alışı kapatmadan dört lot satış, aça-, satış açarak sizi iki Hem pozisyonunuzu kapatmış olmuyorsunuz. Eğer dar aralıkta yüksek volatilitede işlem yapıyorsanız ve hızlı olmak istiyorsanız mini terminalin hem şablon kısmını hem de bu reverse özelliğini kullanarak anlık değişimleri anında yakalayabilirsiniz. Zararınızı minimuma indirebilirsiniz. Trailing stop'u kullanarak karınızı maksimize edebilirsiniz. Fark ettiyseniz aranan üç dört özellik de sadece mini terminali bile kullanarak halledebiliyorsunuz. Bu da zaten MetaMax'ın özelliği. Meta dördün içinde böyle bir özellik yok biliyorsunuz. Venbey yatırımcıları MetaMax'ı kullanarak bu özellikleri elde edebiliyorlar. Aynı zamanda yanında Trading Center'ınız da oluyor. E, bu tarz seçim günlerinde ya da e, geçenlerde gördüğümüz bu sterlin dolar tarafında olan bu sert hareketlilik sırasında da alarmdan bahsetmiştim, alarm özelliğinden. Onu kurarak e, birçok özelliği aynı anda kullanıp bu tarz kritik günleri en karlı şekilde geçirebiliyorsunuz. E, Dolar T L'ye geçelim. Aslında şu anda Türkiye'de e, seçim psikolojisinin insanlarda uyandırdığı en büyük soru dolar T L ne olacak? Dolar, ki sorularınız da olmuş, dolar T L'de yönü ne bekliyorsunuz diye ya da kim kazanır diye sorularınız olmuş. Onu isterseniz iki farklı senaryoda anlatalım. Clinton şu anda default senaryo. Yani beklenti Clinton'ın kazanması. Doğal olarak fiyatlamalar da şu anda bu yöne biraz daha eğilimli. Fark ettiyseniz güvenli limanlarda bir geri geliş var. Dolar endeksinde bir yükseliş söz konusu. Ee, bu anlamda e, eğer Clinton default senaryoysa Trump'ın gelmesi alternatif senaryo kabul edileceği için ekstra bir fiyatlama olacak. Yani daha sert, daha güçlü bir fiyatlama göreceksiniz. E, bu anlamda Trump'ın gelmesi demek dolar endeksinin değer kaybı olmasıyla birlikte aynı zamanda güvenli e, liman sayılmayan, e, aynı zamanda işte risk on durumunda talep gören, gelişmekte olan ülke para birimlerinde de bir kan kaybı görürsünüz. Çünkü burada insanlar güvenli limanlara kaçacaklar, e, risk off durumuna geçecekler, gelişmekte olan ülke para birimlerinden uzaklaşacaklar. Bu anlamda eğer Trump gelirse T L ciddi değer kaybeder. Bu değer kaybı dolar endeksinin değer kaybından daha yüksek olacağı için bu anlamda da dolar T L'de sert yukarı çıkışlar görebilirsiniz. Diyelim ki Clinton, yani default olan senaryo meydana geldi. Böyle bir durumda dolar endeksi değer kazanacağı için dolar T L'nin de değer kazanımı dolar endeksinin değer kazanımıyla başa baş veya daha fazla olması ihtimaliyle anlık geri çekilmeler görebilirsiniz. Bu çok uzun vadeli olmayacaktır. Uzun vadede ve orta vadede yeniden dolar T L yükselmeye başlayacaktır. Bu durum bize sadece dolar T L'de alım fırsatı yaratır. Ya da çok anlık işlemler yapıyorsanız e, satış yapar, karınızı vurup kaçarsınız. Daha orta uzun vadede satışta kalmazsınız. Clinton'ın başa gelmesi demek dolar T L'de anlık geri çekilmeler veya bantta kalmalar anlamına gelir. Bu anlamda da her iki e, senaryoda ne yapacağınızı biliyorsunuz. Seçim sonucu ne gelir demişsiniz. Böyle bir sorunuz olmuş.
E, açıkçası default senaryodan yanayız ama e, Trump gelebilir. Yani bu Brexit'in ters köşe yapmasıyla birlikte anketlerin yine ters köşe yapması ihtimali değerlendiriliyor. Böyle bir durumda Trump gelme ihtimali var. Eğer böyle bir senaryo gerçekleşmezse, yani Brexit senaryosunun yansımalarını görmezsek eğer Clinton e, kazanacak gibi duruyor şu anda.
Bir de Tümay aslında hani Clinton diyoruz ama rakamlar çok yakın.
Aynen, çok yakın.
Yani özellikle belli şehirler var ki hangi yönde oy vereceği de çok belli değil.
Evet.
Ee, orada bile ufak yani rakamlar yakın olunca bir şehrin bile önemi artıyor o noktada. O yüzden çok net rahat bir Clinton diyemiyoruz aslında.
Evet.
İkisi yakın ama anketlerin sonucudur tabii ki. Kişisel fikir değil. Her zaman Hillary Clinton biraz daha önde gözüküyor. Fakat
İşte o yüzden default senaryo Clinton oluyor zaten.
doğru.
Hani Trump bir de gelirse, ki gelme ihtimali gerçekten var. Hiç e, çürümüş bir senaryo değil bu. Öyle bir durumda zaten sürpriz fiyatlamalarla birlikte ekstra e, hareketler göreceğiz gibi geliyor bana. Dolar T L'de ne bekliyoruz peki biz bu bağlamda? Yani dolar T L'de hani senaryoyu anlattık ama seviyeler ne olacak? Biraz ondan bahsedelim istersen.
Tabii ki. Şimdi dolar T L'de hani genel trendin yükseliş olduğunu sen zaten bahsettin. Her grafikte de bunu yatırımcılar net görüyor.
Evet.
Şu kırmızı çizginin üzerinde kaldığımız sürece bu günlüktür, orta vade söylüyorum bilerek. Yani üç seviyesine bile inse aslında trend bozulmaz kolay kolay. Ee, tekrardan yükselişleri bekleriz. Kısa vadeye gelelim. Herkes şu anda onu değerlendirmeye çalışıyor. Ee, şunu şimdi koymayayım hemen. Daha rahat görsün yatırımcılar diye. Kısa vadede bir yükseliş kanalı vardı. Fakat e, destek noktası geçildi. Yani bir satış baskısıyla maruz kaldık. Bundan dolayı kısa vade dolar T L'de özellikle seçim açıklanana kadar bir düşüşler gözükebilir. E, yatırımcılar, teknik analiz sevenler bunu gayet iyi bilirler. Fibonacci geri dönüş seviyelerine baktığımız zaman son harekette üç on altı, e, altı yüz, yedi yüz bu seviyelere kadar düşüş beklenebilir. Bu rakam altına düşerse de üç on beş yeni hedef olacaktır. üç on beşin aşağısı şu an için çok beklenmez. Hani seçimde sürpriz bir haber olmadığı sürece. Sonuçta üç on beş ile yine, e, üç on sekiz bandını takip ederiz. Aksi bir durumda, yani yükseliş olma durumunda üç yirmi, e, daha önce büyük ihtimalle sen bahsetmişsindir. Fibonacci expansion'a göre zaten veya haftalık, e, grafiğe göre yukarıdaki kuvvetli direnç üç yirmide hani B planı olarak nereye çıkabilir?
Evet.
Bunun cevabını veriyor bizim için.
Bu arada yatırımcılarımızdan biri sormuş MetaMask'taki reverse özelliği mobilde var mı diye. Mobilde yok. Sadece masa üzerindeki MetaTrader dört platformunuzu kurduk. İstersen mini terminali atar mısın? Ee, MetaMask'ı sadece e, masa üstünde kullanabiliyorsunuz. Masa üstündeki Meta, Meta dörde entegre bir şekilde e, size geliyor. E, burada sadece reverse özelliği kullanabilirsiniz. Yani mobil, mobil takipte bunu yapamayacaksınız maalesef.
Reverse'ün dışında şu da var, belki bahsetmişsindir. Eğer yatırımcımızın birçok hem alım hem satım varsa işlemi, örnek veriyorum beş altı tane euro dolarda, birkaç tane altında dolar T L'de varsa şunu diyebiliyor. Hesap güvende ise, e, sadece kârdakileri kapat ya da sadece zarardakileri kapat diye tek tuşla burada close all winners, all losers diyebiliyor. Yani reverse'ün dışında bunu da yine yatırımcılar, e, kullanabilirler açıkçası.
Bir de reverse'ü seven yatırımcılar hedge'den de hoşlanacaktır. Reverse özelliğinin yanı sıra hedge'i de kullanabiliyorsunuz. Yani diyelim ki olay kilitlendi, karar mekanizmanız artık gitti. Hani trade psikolojisinde biliyorsunuz e, böyle kaydığımız zamanlar olabiliyor. Karar verme mekanizmamızın sıfırlandığı anlar.
O öyle bir durumda eğer hedge'e girmek isterseniz yine tek tuşla reverse'ün hemen altında hedge yazıyor. Hedge'e tıklayıp bütün pozisyonlarınızı o an için hedge'leyebiliyorsunuz. Ee, tek tek girip işte lotlarınızı hesaplayıp bu lotta ters işlem açmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir tuşla bunu e, MetaMask sizin için yapıyor zaten.
Dolar T L için senin ekleyeceğin bir şey var mı? Bundan sonra?
Dolar T L'de benim ekleyeceğim şey şu sadece. Yatırımcıların ben iki gündür psikolojilerini, en azından kendi yatırımcılarımdan biliyorum konuştukça.
Hı hı.
Ee, sürekli böyle yükseldikçe bir satma isteği geliyor. Yani az önce bahsettiğim gibi anlık olabilir, anlık yapılsın ee, ama risk kontrolü yapılmadan, yani bunun orta uzun vade giderse ve ben bu satışımı kapatamazsam ne yaparım senaryosunu ayarlamadan e, artık yükseldi daha da yükselir psikolojisiyle e, çok böyle net satışlara girilmemesi lazım.
Doğru.
E, kazın ayağı her zaman öyle olmuyor çünkü.
<laughs> Doğru diyorsun.
<laughs> Onun dışında altına istersen değinelim Yunus.
Tabii ki.
E, bakalım bir altın bize ne diyecek?
Normalde altında sert bir düşüş görmüştük. Hangi seviyelere kadar indi? bin iki yüz elli. Bu seviyelerden sonra biz kısa vadeli yükseliş bekliyoruz dedik.
Evet.
Hedefimiz bin iki yüz seksen idi. bin iki yüz sekseni de aştı. Yine bu F B I soruşturması nedeniyle. Nereye kadar yükselebildi? bin üç yüz sekiz. Burası zaten çok kuvvetli bir, e, dirençti. Hatta biraz zoom out yapıp o seviyenin önemini hızlıca tekrardan bir değineyim. Bakın daha öncesinde buralarda bir, iki, üç, dört, beş, bu da altıncı oldu. Daha çok destek direnç olarak çalıştığını buranın görüyoruz. Yine o yüzden önemliydi. E, bu seviye hala önemli olacaktır. Altının yükselmesi durumunda, yani Trump başa geçti diyelim. Altın yükseliyor. İlk bakacağımız seviye bin üç yüz sekiz olacaktır yine. Bunun da üzerinde çıkarsa bin üç yüz yirmiler otuzlar o anda hedeflenebilir.
Hı hı.
Ama bin üç yüz sekiz geçilmediği sürece benim için biraz daha rahat altında. Çok alıcılı seyretmiyor gibi gözüküyor.
Yunus ayrıca bin üç yüz otuz otuz üç aralığında hani seninle de konuştuk, bin dokuz yüzlerden gelen düşüş trendinin e, tepesi e, sınıra dayanıyor.
Hı hı.
Yani şu gördüğün kırmızı çizgi aslında bin dokuz yüzlere gidiyor onun eğimi.
Aynen öyle. Biraz daha zoom out yapayım ki daha rahat şöyle yatırımcılar anlasınlar.
E, heh, aynen. Yani şuradan bin dokuz yüzlerden başlayan bu eğim e, geldiğinde ve eğer altın bin üç yüz sekizi de kırarsa ve yükselmek isterse e, şu tepe noktalarına denk geldiğinde kırmızı çizgi onu bin üç yüz otuz bin üç yüz otuz üç aralığında kesiyor. Gün geçtikçe daha da aşağı iniyor. otuz üçleri karşılıyor. Şu an otuzları yirmi dokuzları karşılıyor. E, oralarda karşılayacak muhtemelen ve orayı geçemezse de yükselişler çok sınırlı kalacak gibi görünüyor. Bu da Trump senaryosunda galiba karşımıza çıkacak.
Hı hı.
Eğer Trump senaryosu gerçekleşirse böyle bir durumda yükselişler bin üç yüz sekizi kırar ve bin üç yüz otuza gelir. Ama bin üç yüz otuzdan sonra ne olur? Orada artık direncin kırılıp kırılmaması durumunu, yani şu kırmızı çizgi takibini çok iyi yapıyor olmanız gerekiyor.
Basit dille anlatmak gerekirse bin üç yüz sekizi aşamazsa buradan ilk satış, aşarsa yine beklemeye devam. bin üç yüz otuzu takip ederiz. otuzu geçemiyorsa yeniden hani orta uzun vadeli trend gereği yatırımcılar yeniden satışlara başlayabilirler.
Aynen. İstersen buna bir...
Olumlu senaryoda da yani altın düşüş beklentisinde de ilk hedef bin iki yüz yetmiş altmış beş bandıdır.
Heh.
Bu rakamın altına sarkarsa hani bu, e, dipten bahsettik ya bin iki yüz elli, yine bin iki yüz elli seviyesini bekleriz.
Evet.
ellinin altına inmesi şu an için biraz daha zor gözüküyor.
E, ondan sonra iş artık Fed'in fiyatlamalarına başlar. Ona bakarız. E, çok kısa değineyim. Hani seçim ayrı bir fiyatlama, Fed'in Aralık'taki faiz artışı ayrı bir fiyatlama olacaktır.
Evet.
O geçen sürede de yani ekstra dalgalanmalar yine görebiliriz.
Ya biz yine de burada bin iki yüz ellinin altını biraz sınırlı görüyoruz değil mi? Yani diyelim ki hiç pozisyonu yok bir yatırımcının. bin iki yüz elliye geldi daha da düşüyor deyip satmaması gerekir aslında.
Aynen, oralar biraz daha riskli bölgeler. Hani demek bence yanlış olur.
Fırsat kaçtı. Doğru değil. Evet. Ee, Trading Central'ı yine altında da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz en hareketli enstrümanlardan biri olacak. Şu anda evet anlık senaryoya hakimsiniz bu anlattıklarımızla. Yani, e, destek dirençlerin tepe ve diplerine hakimsiniz. Hangi senaryoda ne olur biliyorsunuz ama eğer anlık alsatlar yapıyorsanız, e, içinde bulunduğunuz saat dilimine göre, e, saatlik, e, grafiğinizi açıp üzerine Trading Central'ı açıp o anki anlık aralıkları bulup oradan, e, kısa, e, şeyde de hakim. E, şunu kapatabilirsin.
Evet.
Şablonlar da bu ara, e, mini terminalinizde yine kayıtlı olur. E, hem Trading Central'dan güncel, e, le-, seviyelerinize karar verirsiniz. Oradan da mini terminalden yine işlemlerinizi giriyor olursunuz altın içinde. Var mı anlatmak istediğin?
Başka var mı merak ettiğin enstrüman?
Aslında yok, sadece şöyle sohbet edelim, şuna sohbet edelim. Altınla gümüşü ben merak ediyorum. Yani böyle bir durumda gümüş biliyorsun aralarında bir korelasyon vardı. Bu korelasyonda gümüş buna nasıl cevap verecek yani?
Aslında gümüş altın takip ediyor. Bir korelasyon var hala. Fakat orada e, ileri seviye yatırımcılar bilirler, altın gümüş rasyosu e, oranı da var aslında. O da takip edilir.
Hı hı.
Genellikle altın biraz daha spekülatif bir enstrüman. Gümüş orada az ileride görürsün. Evet.
Şurada.
Altın biraz daha spekülatif enstrüman olduğu için daha fazla tepki veriyor. Yani yükseldiği zaman daha çok yükseliyor, düştüğü zaman daha çok düşüyor. Yani o güvenli liman özelliği altında biraz daha fazla. Gümüş biraz daha hani endüstriyel ürün olması e, hasebiyle de biraz daha az tepki veriyor. Hatta bu altın e, günlük bazda yükseliş kanalını kırmasına rağmen gümüşün kırmadığını görüyoruz.
Evet.
O yüzden gümüş biraz daha kuvvetli gözüküyor.
Belki de yeniden trende şey soktu. Gümüş altını çekti.
Tabii o bin üç yüz sekize zorlayan aslında bir nevi bir, e, gümüştü. Hadi altın düşmesini engelleyen oydu. Burada e, çok detaya girmek istemiyorum ama arbitraj sevenler veya bu tarz rasyoları seven yatırımcılar bu ara şunu tercih ediyorlar. E, altın sat gümüş al rasyosu.
Hı hı.
E, bu rasyonun çok tarihi zirvelerden yavaş yavaş düştüğünü görüyoruz. Bunu da yatırımcılar takip edebilirler. E, bu tarz kritik zamanlarda dolardan bağımsız olarak sırf bu rasyolarla ilgileneyim, dış faktörleri, e, çok düşünmeyeyim diyen yatırımcılar bunu da takip edebilirler aslında.
Evet. O zaman şöyle, e, hem bu anlatılan senaryoda altın gümüş rasyosunu takip edebilirsiniz. Hem de bu rasyo biraz daha biliyorsunuz geniş işlem fırsatları için, e, bizi yönlendiriyor.
Orta vadede daha çok kullanılıyor.
Aynen orta vadede işe yarıyor. Kısa vadeli olarak yine Trading Central'ı baz alabilirsiniz. Trading Central gümüşte de çalışıyor bu arada. Çok böyle, e, ekstrem paritelerde çalışmaz. E, ama gümüş bu ekstrem paritelerin dışında tutuluyor. Yani Trading Central'ı burada da çalıştırabilirsiniz. E, güncelleyen analiz ekibi, e, gümüşü de kendi bünyeleri içine almış durumdalar. Ciddi işinize yarayacaktır. E, bunun dışında E, seçimle ilgili sabah sekizde yayınımız başlayacak yarın sabah. Zaten sekize kadar az çok netleşmiş olur. Paritelerin en e, güncel hallerini ya da fırsatları nelerdir e, veya korku, korkmanız gereken, kaçmanız gereken şeyler nelerdir? Bunlarla ilgili ayrıntılı yayını yarın sabah yapacağız. Eğer isterseniz takip edebilirsiniz. E, durumla ilgili yorumlarınızı, sorularınızı venbey t v et venbeyyatirim nokta com mail adresinden, Periskop e, üzerinden veya Facebook üzerinden bize ulaşarak iletebilirsiniz. E, dediğim gibi bu kanalları kullanamıyorsanız dört yüz kırk dört yedi sekiz yüz yetmiş numarasından da bize ulaşabilirsiniz. Sabah erken saatlerde e, burada hazır bulunacağız. Teşekkür ederim Yunus.
Ben teşekkür ederim.
Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. E, ihtiyaç duyduğunuz her an venbey Yatırım olarak yanınızdayız. Hoşça kalın.